Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Galiba bir tane kaçak çektik. Burada ama bizim kuşlar kopuyor rüzgar yüzünden. Gel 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 gel. Hayvan bastı gitti bak. Kuş yarım kanat. Bak burada. Vallahi bak. Bak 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 aşağıdaki de gösterdi. Nereye kayboldu? Lan kuş beyaz ki göze görünemiyor. Oradan aşağıdan pırıltılandırdı bakalım. Göreceğiz şimdi arkadaşlar. Buraya gelecek mi? Ona mı inecek? Şu an hiçbir fikrim yok ama bizim kuşlar bir anda aşağı çökünce o tek başına kaldı. Yadırgadı gitti hayvan. O ne öyle? Mardin. Bir haftadır bir de bu Mardin çıktı başımıza. Saatlik Mardin geziyor buralarda. Gitti maalesef be kuş. Vallahi. Yani bir heyecan yapalım, zevk yapalım dedik ama olmadı. Galiba o, o mu çekti? He, uğraşıyor. Vallahi uğraşıyor bak. Bizim minik uğraşıyor onunla. Aa geliyor. Geliyor geliyor arkadaşlar. Miniye basmadı. Nerede? Bak burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bu kuş bangoda olabilir. Bango olabilir. Bango olma olasılığı yüksek. O yüzden kuşların arasına girmesi lazım. Kuşların arasına girerse tamam. Bak. Hadi. Vallahi inmek istiyor. Gel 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 gel. Şu küçük bangodan korkuyorum ya. Küçük bangodan korkuyorum. Nereye gitti hayvan? Allah Allah. Şaka mısın sen ya? Gerçekten ya. Vallahi yine kayboldu arkadaşlar.
Allah'ım ya. Gelmek istiyor hayvan da. Şuraları falan geziyor bir hayvan. Bakalım ne yapacak bilmiyorum. Aceleye mal yok. Kuşlar uçuyor. Kanadı kuyruğu yeni geliyor kuş. Filo kuşu da olabilir arkadaşlar. Bango da olabilir. Şu an bir şey diyemiyorum ama hayvan oralarda bak geziyor. Oradan pırıltı görüyor. Şu an bak. Onlar da uğraşıyor. Bakalım kime kime düşecek ben de merak ediyorum. Sizin gibi. Bu arada şu diğer tipi de saldık arkadaşlar. Bize hediye gelen kanadı yarımdı, düzeldi kanadı falan filan. Ayağı aksayan. O da bir kalktı gitti oralara bir yerlere kondu. Geriye gelmedi şu an. Değişik. Şöyle mor şeklinde bir tip vardı ya. Dişi hediye gelen. Ne yazık ki kuşlarla beraber uçtu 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 tiplerle. Tiplerden bir koptu. Önce gidip şuranın üstüne kondu. Şu demirlerin. Sonra oradan kalktıktan sonra kendini denize vurdu. Böyle tuhaf bir biçimde. Öyle öyle gitti gitti gitti. Şu ağaçtan oraya geldi. Tam bu yana gelirken kayboldu. Ya oralara bir yere indi. Zaten ayağı aksıyor ya. O yüzden fazla yatmayı sever. Kaldığı yerde kalır. Ama benim vaktim çok daraldı. Birazdan gideceğim arkadaşlar. Bu hiç iyi olmadı. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Azıcık sabredin. Yem saatiniz değil daha. Ulan kalkıp gelseydi iyiydi ya. Vallahi. Enteresan bir şekil ya. Bu aralar şey ee, adını söyle. Arkadaşlar biz kaçakları görüyoruz ama kaçaklardan ziyade biz daha çok kuş kaçırır olduk. Çok tuhaf bir biçimde ama ne yazık ki öyle oldu. Aa bak gidiyor. Galiba oydu valla. Eğer gözlerim de görmüyor ki artık ya. Hava da puslu.
Allah Allah. Ulan kaçak yakalayacağız derken kendi kuşumuz gitti. Yapacak bir şey yok. Şunlar biraz hava alsın arkadaşlar. Kelebeklerle tipler. Uzun zamandır beraber açmadığımız için. İyicene kendilerine gel. Şu an yem saati geldi ya bakın. Hepsi delirdi şu an. Delirdi ama mecburuz. Şimdi tıka basa doyarsanız ne yapacaksınız? Vitamin saatleri var arkadaşlar. O yüzden biraz beklemek zorundayım. Belki hem tip de gelir. Çünkü zaten bir yarım saate kaçacağım. En azından. Ne? Kuş da kalmadı ha bizde. Vallahi arkadaşlar. Bayağı zayiat vermişiz bu yıl yine ya. Hakikaten epey bir zayiatımız oldu. Kelebek de kalmadı. Hevesim de kalmadı. Yani gerçekten söylüyorum. Hevesim kalmadı. Yemin edebilirim arkadaş. Kuşçuluktan artık inanın bir gün bir bakmışsınız bırakmışım. Yani o raddeye geldim ya. Hiç keyif almıyorum. Zevk almıyorum eskisi gibi. Bir bıkkınlık geldi ama umarım gelip geçici bıkkınlıklardandır. Yoksa bu işin sonu olur yani. Ben kendim biliyorum. Ne bileyim ya. Üf, emek veriyorsun. Emeğinin hepsi çöp oluyor. Artık ne yapacağımı şaşırdım ya. Tam kuşlar rayına giriyor. Pat hastalanıyor. Tam rayına giriyor. Pat martı alıyor önüne götürüyor hayvanı. Anladın mı? Bir şekilden bir şey bir şeyi derken bütün hevesimi yok etti ya. İnan ki. Bak şu tip. Nerede o tip? Şu tipler daha beni çok uyuz etti ya. Bak bak. Şu var ya şu. Bu bir kalktı. Gitmiş. Benim haberim yok. Ulan ben de diyorum ki kalan bir tane yavru tip var. O nerede? Bu zannettim. Bu değil. Sonra dedim ki ulan bunlar ayrı soy. Kaybolmuş. kırk beş dakika sonra geldi. Baksana büzmüş kendini. Mahvolmuş. Mahvolmuş ya. Böyle bir şey yok.
Senin ne haddine ya? Tüydesin bir de uçmaya çalışıyorsun. Ya anlamıyorum, anladınız mı? Hani gerek yok. Nerede o? Bak o tip de nerede? Bak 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 burada arkadaşlar. Bak bak. Yanlışım yoksa bu o olması lazım. Bak geliyor. Bu o değil mi? Gel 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 gel. Oo niye gelmiyor? Bak. Gördünüz mü? Bak bak gitti nereye atıyor? Hop. Hop. Gitti oraya attı gene. Aman be kardeşim ya. Vallahi seninle uğraşamam ben ya. Gına geldi bana ya. Yemin ediyorum. Bu nedir arkadaş ya? Hem vakit yok. Üstüne üstlük niyetli olduğum için duramıyorum da arkadaşlar. Fazla bağıramıyorum da. Yani hiçbir şey anlamıyorum ya. Yemin ediyorum. Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar. Yakalayan güle güle beslesin. Yapacak hiçbir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.